Yaşanmıştı Mardin'de. O kazanın hemen sonrasında yaralılara müdahale etmek için toplanan kalabalığın arasına da bir başka tır dalmıştı. Yeni bir görüntü bu. 20 kişinin hayatını kaybettiği kazaya ilişkin yeni bir kamera görüntüsü. Bir benzin istasyonuna ait bir görüntü bu. İlk görüntülerde hatırlayacaksınız, o mavi tır kalabalığın üzerine doğru gelirken zaten kalabalık kaçışmaya başlamıştı. O benzin istasyonu da hemen yolun sol tarafında. Yani burası içeriden bir görüntü bu, benzin istasyonunun olduğu noktadan. Freni boşalan tır bir anda kalabalığın arasına dalmıştı. İşte burada da kaçışmaları görüyorsunuz. Farklı bir açıdan yeni görüntü bu, benzin istasyonunun içinden gelen bir görüntü. Caddenin ilerisinde bir kaza yaşanmıştı. Freni boşaldı gübre yüklü bir tırın. İki araca çarptı. Sonra